Herkesi meşhur eden mecra YouTube, ben geldim. Evet arkadaşlar, bugün Amerika'nın en eski limonatacısında çalışan bir arkadaşım var. Kadir diye, biliyorsunuz hepiniz bir önceki videolardan. Bugün onun yanına geldik. Çalışırken onu izleyeceğiz ve ona birkaç soru yönelteceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. What's going on bro? Kardeşim nasılsın, iyi misin öncelikle?
İyiyim Amerikan Tolga, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür, sağ olasın.
Evet, bugün
Evet, bugün senin yanına geldik. Dediler ki burası Amerika'nın en eski limonatacısıymış.
evet. Tabii ki, tabii ki. Dededen, 1940'lardan beri biz bu işi yapıyoruz.
Bugün sana birkaç soru yöneltmek istiyorum.
Evet.
Biliyorsun ki takipçilerimiz Amerika'da çalışma şartlarının ne kadar mükemmel, ne kadar rüya dolu olduğunu düşündüğü için.
Evet. Evet, evet. Takipçilerimizin bütün sorularını yanıtlayacağız bugün.
Evet.
Yorumlardaki meraklı arkadaşların, bilgili bilgisiz bütün sorularını dağlayaraklar demek istemedim.
Dalayarakları. <laughs>
O kelimeyi kullanmak istemedim ama hepsini bugün aydınlatacağız, merak etmeyin.
Evet, yorumları sen de okudun.
Evet.
Sence nasıl yorumlar?
Yorumlar güzel. <laughs> Yorumlar güzel abi. Şöyle ya, şimdi bizim milletimizin biliyorsun bir çok güzel huyları var. Yani bilip bilmeden her şeye yorum yapıyorlar. Yani overtime'la ilgili, çalışma saatleriyle ilgili konuşmak istiyorum önce. Orada işte yok Amerika'da 8 saatten fazla çalışamazsın da bilmem ne de. Şimdi burada ben değil, bir arkadaşımız başka bir dükkanda, burada değil başka bir iş yerinde çalışan arkadaşımız var. Yani haftada 40 saatten fazla çalışmak isterse resmi olarak eğer eve gönderiliyor. Çalışmak istersen evet, yasal olarak eğer çek üzerinden, banka hesabı üzerinden ücretini alıyorsan eğer 40 saatin üzeri overtime'a giriyor. Yani size ne kadar saatlik ücretin 2 katı mı 1,5 katı mı öyle bir şey vermek zorunda. Yalnız bunu tabii ki hiçbir işveren, burası Amerika, burası göçmenlik üzerine kurulmuş bir ülke. Yani bu yeni bir şey değil. Son zamanlarda başlamış bir şey de değil. Yıllardır yapılan bir şey. Burada kaçak çalışan bir sürü insan var hala. Yani görüyoruz, duyuyoruz yani. Dediğim gibi çalışan arkadaşlarımız var burada gördüğümüz, şahit olduğumuz. Yani belirli bir haftalık çalışma süresini çek olarak alıyorlar. Geri kalanını nakit olarak elden alıyorlar. Bunun sebebi bu iki tarafın da işine geliyor. Tabii ki nakit her zaman daha iyi. Bazı şeyleri nakitle daha ucuz alabiliyorsunuz. Artı vergi vermiyorlar. Bunu bilmiyorum söylemek şey mi ama.
Yok, vermiyorlar yani.
Yani tabii bu sır değil yani, bu herkesin bildiği bir şey. Vergi vermemek için nakit çalışan insanlar var.
Ya koca Amerika'nın sence bundan habersiz olabileceği mümkün mü yani?
İmkanı yok yani. En kaliteli istihbaratlardan birine sahip bu ülke. Özellikle yani vergisini mükellefler kendileri ödediği için her bir sentin peşine düşüyor devlet. O yüzden bilgisi vardır. Tabii ki başka yani hani bazı şeyler demek ki ağır basıyor. O yüzden hala.
Ya şöyle, Amerika yani bunu yapmak zorunda zaten. Eğer bu tarz insanlar bu ülkeden giderlerse Amerika'nın da nasıl bir yokluğa düşeceğini biliyor.
Arkadaşlar şimdi gerçekçi olmamız gerekiyor. Gene yorumlarda sallayacaklar ama burası dünyanın en güzel ülkesi değil. Refah seviyesi en yüksek ülkesi değil. O yüzden dediğim gibi yani iki işverenin de çalışanın da işine geldiği için çok fazla nakit çalışan insanlar var. Neden? Paraya ihtiyacı olduğu için haftada 100 saat, 100 saatten fazla çalışan insanlar var. Şimdi işverenin de patronun da ihtiyacı var. 40 saatin üstü eğer resmi olarak çalıştırırsa 100 saat overtime kimse vermez, veremez. Yani kusura bakmayın. O yüzden yorumlarda arazi boş, arazi tarla emanet etmeyeceğin insanlar bilip bilmeden yorum yapıyorlar. Yani gelip burada şimdi herkesin tecrübesi de farklı. Yani herkesin şimdi buraya cebinde parasıyla gelen insanlar var. Gelip burada hiçbir sorun yaşamadan hayatını düzgün, iyi bir şekilde geçiren insanlar var. Ama herkes için farklı. Herkes için aynı değil. Herkesin tecrübesi farklı.
Şimdi burada insanlarla yüz yüze gelerek çalışmak zorundasın.
Evet.
Şu anda Rhode Island'dayız değil mi?
Evet.
Rhode Island'ın insanını nasıl karşılıyorsun? Yani sence nasıllar sana karşı?
Taşlarlar beni. Söyleyeyim, açık tecrübemi anlatayım mı?
Anla.
Abi çok kibar insanlar var. Çok çok düzgün, çok eğitimli, çok sıcakkanlı insanlar var. Yani o insanlar dün de zaten bir tanesi denk geldi, sen de gördün. Yani o kadar güzel enerjileri var ki sana da geçiriyorlar o enerjiyi. Yani birbirlerinin gününü güzelleştiriyorlar.
Güzelleştiriyorlar.
Ama çoğunlukla dediğim gibi herkesin tecrübesi farklı. Belki de bana denk gelen durumlar bu şekilde ama çoğunluk insan %90 benim karşılaştığım insanlar maalesef yani en basit şeylerden bile yoksun yani bir ne diyorlar ona? Türkler nasıl diyorsunuz ona? <laughs> Manners yok yani. Gerçekten unuttum bu arada. Yani geliyorlar mesela buraya, hani biz bir yere gittiğimizde biz bir yere gittiğimizde selam veririz değil mi?
İnsanlıktan yoksun diyelim.
İşte merhaba, iyi günler, iyi günler.
Nasılsın?
Ya nasılsın demesen bile en azından bir merhaba, iyi günler ya da kolay gelsin dersin. Burada yok abi. Buradan geliyorlar buraya bana limonata ver diye. Yani işte bana şunu ver, bunu ver diye. Yani veriyorum hani biz işimiz olduğu için yani para kazanıyoruz buradan. Ben kendi işim gibi çalışıyorum burada. Ben gayet insanları Güler yüzle, sıcakkanlı bir şekilde karşılamaya çalışıyorum ama o şekilde o tarz insanlarla karşılaşınca tabii enerjimizi sömürmüyor değil. O yüzden bir yerden sonra tabii ben de onların frekansından konuşmaya başlıyorum. Bazı insanlar da zevk alıyor ondan. Dediğim gibi yani eğitim, yani ahlak mı dersiniz, eğitim mi dersiniz ya da belki eyaletten kaynaklı bir şeydir ya da bizim olduğumuz muhitten kaynaklı bir şeydir. Gerçekten çok düşük yani. Yani insanlar Amerika deyince o Amerika falan, işte Amerikan rüyası var. Dediğim gibi Amerika çok büyük bir dünya arkadaşlar. Amerika bir ülke değil, bir kıta yani. Yani 80 milyon çeşit hayat var burada, yaşayan insanlar var. O yüzden kimsenin tecrübesini kimseyle karşılaştırmayın kısacası.
Şimdi Amerika'ya gelmek isteyenler için gerçekçi bir şekilde söyleyebileceğin şeyler neler?
Evet.
Yani buraya gelip insanlar annelerinin, babalarının bileziklerini, arabalarını satarak bu ülkeye geliyorlar sınırdan ve başka yollarla.
<laughs> Evet, evet. Evet.
Biz kimseye gelmeyin diyemeyiz.
Evet.
Kesinlikle. Ama gelecek arkadaşlar için nelerle karşılaşacaklarını kısa bir özetlersen.
Ya şöyle, Amerika'nın Türkiye'den tek farkı yani halkının ben Türklerle aynı zihniyette olduğunu düşünüyorum. Güzel yanı da ekonomisi iyi arkadaşlar. Amerika'nın benim şimdiye kadar gördüğüm
Bu arada ekonomisi bize göre iyi.
bize göre iyi, Türkiye'ye göre iyi. Yanlış anlaşılmasın. Türk dünyanın ekonomisi en iyi ülkesi değil. Tek benim artısı, benim gördüğüm tek artısı şimdiye kadar Türkiye'den ekonomisi iyi. Onun dışında bir sanmıyorum yani ben buradan eğer hedeflerimi tutturursam en kısa şekilde, en kısa sürede bu ülkeden gitmeyi planlıyorum. Ama burada eğer iş planınız varsa, ticari zekanız varsa teknoloji üzerine ya da ticaret üzerine kesinlikle burası başlamak için en güzel, en iyi ülke, en müsait ülke. Burada çok hızlı bir şekilde eğer iyi bir planınız varsa çok hızlı ve kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. İstediğiniz işe başlayabilirsiniz. Çünkü para harcamaya bayılıyorlar arkadaşlar. Bunlar para harcamaya bayılıyor. O yüzden güzel bir planınız varsa çok iyi paralar kazanabilirsiniz burada. Bizim de planımız o. Ama dediğim gibi buraya geldiğinizde sınırdan geçince size gümüş tepside hiçbir şey sunulmayacak. Öyle bir şey beklemeyin. İlk birkaç ay çok zor arkadaşlar. İlk 6 ay gerçekten psikolojik olarak zorlanacaksınız. Dediğim gibi tamamen sizin tecrübenize bağlı bir şey. Yani gelip burada ailesiyle gelen var ya da işte arkadaşlarıyla gelen var. Onlar çok fazla zorlanmıyor. Ama tek gelen olursa eğer benim gibi biraz zorlanıyor. Tabii zamanla çevre ediniyorsunuz, arkadaş ediniyorsunuz. O tarz sorunlar ortadan kalkıyor ama başlangıçta her şeye kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Her şeye hazırlıklı olmanız gerekiyor. Mümkünse maddi olarak ve manevi olarak, psikolojik olarak kendinizi hazırlarsanız burada bir süre sonra işler yavaş yavaş yoluna girmeye başlıyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Umarım bu bilgilerden sonra yorum atacak arkadaşlar böyle.
Evet. Bekliyoruz.
<laughs> Umarım güzel yorumlar gelir.
Bekliyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün de sizler için yine bir çalışma hayatı adına bilgiler vermeye çalıştık. Umarım bu tarz videoların gelmesinden memnunsunuzdur. Yine aklınıza takılan sorular olursa gerçekten hiç çekinmeden alta yorum olarak atabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin.